Çay. Büyük lüks.
Yırtıldı.
<laughs> Evet, nereye gidiyoruz Mahmutcan?
Yırtıl dedim ama. Şey Nemrut. Çek, of, bu konsol yok ya, çok alışmışım konsola.
Ben tutarım, sen koy.
Dur bekle. Böyle çok yüksek oldu biraz indi.
Ha.
Bu elin mi? <laughs> Konsol mu? Nemrut'a gidiyoruz. Nemrut'a gidiyoruz. <laughs> Ben size dedim sabah gidelim.
Söylüyorum. Çok sıcak. Ama dur bakalım.
Aa, oğlum orası serindir ya.
İnşallah iki bin rakıma çıkacağız.
Aynen serindir serin.
iki bin rakım daha serindir de.
Ben mont, mont getirdim. <laughs> Sen.
İyi yaptın vallahi iyi yaptın.
Orada market falan var mı böyle?
Hiçbir şey yok. beş yıl önce gittim.
Mahmut her zaman.
Şimdi size ürün tanıtımı.
Acaba bu ne?
Okus pokus. Söyle bakalım ne?
Bilenler yoruma.
<laughs> Telefon sıcaklıktan dolayı çalışmıyor.
Biliyor ha işi. Oradan da görüntü mü alıyorsun?
Aynen, oradan da izliyorum.
Vallahi. Aslında öyle bir şey olsa nasıl olur?
Mükemmel fikir.
Değil mi?
Vallahi güzel.
Kafa aynı zehir gibi.
Lanet olsun bu kafaya ya. Bilmediğim şey yok ya.
Maş biberdeymiş.
Öf, şey yedim, meyir.
<laughs>
Meyir klima da var.
Astigmatlı.
Ya benim böyle bu tür ama bunun da ne yaptın üstünde kuru fasulye mi yedin ne yaptın ben bilmiyorum ki.
<laughs> Sil sil vallahi.
Abi bak ki. Ekrana camına bir bak hele ki.
<laughs>
Yani böyle terlemişsin, terini bununla silmişsin gibi olmuş yani ha. Valla.
Bak.
Miau. Yok. <laughs> Biraz bakar mısınız?
Durum
otuz yıldır Adıyaman'da yaşıyorum, ilk defa Nemrut'a gideceğim. <laughs> O önüne de gittim ha, çok gittim yani. Mesela işte Cendere'dir, bilmem o Arsaka'dır, yanına kadar gittim çıkmadım. İnşallah böyle beklediğim. Hani diyorlar işte ta adam dünyanın öbür ucundan gelmiş de sen buradan gitmemişsin falan.
Ati, Atiye orada seni bekliyor. Atiye orada seni bekliyor.
O şeyler var ya, o muhabbetler. Bakalım değecek mi?
Değdi mi?
E değecek mi? Nasıl besleyeceğiz yoksa?
Kahta'nın çayı serin midir? Şimdi çay söylesek, çay söylesek serin mi çay gelecek? Kahta'nın çayı serin. Hava elli yedi derece.
Hmm, hmm. Harbi iyiymiş yani.
Antioco, Antiochos Adana yiyor. Manzara alev alev.
Hmm.
Üç gündür herhangi bir şey yememişim.
Mecit Bey şoför. Ele hoş. Aha Nemrut.
Ben bir şuralara.
Pantolonu çekiyor ya.
<laughs> Ne oluyor? Ne oluyordu?
Ne oluyor lan? Ne çekiyor?
Şu yolun hepsine çıkıp şöyle şuraya varacağız inşallah. Gel, gel arkamızı döndük. Şurada da tarihi Roma çeşmesi Mahmut Bey. Sallıyorum lan.
Bir şiirde benden. At yala kimin ananı. Namık Kemal.
İlyas gel şuraya canlandır. Dere yatağı, dere yatağı bitmiş.
İki, üç.
Sit alanı. Kolay gelsin abi. Hoş bulduk. Biz kültürsüz adamlar.
Abi güzel ama dijital güzel. Hayırdır?
Telefon da çekmiyor ki.
Hayırdır kardeş? Kartımız burada ha.
Belgem de var.
<laughs> Belgem
Benim özel belgem var dayı.
de var.
Amcaoğluna kim karışabilir? Bulduk. Nemrut'a girmek istiyoruz. Buraya gelip böyle oturabiliyorsunuz. Şimdi Arap kostümlerini giyeceğiz yukarıda.
Osurabilir miyim?
<laughs>
Evet.
Kıyafetlerle olmaz, değiştiriyoruz şimdi.
Evet.
Şimdi böyle daha iyi. Bekle.
Evet.
Ya Habibi, come to Nemrut.
Ya. Nemrut değil, Nemrut. Öyle olmadı. Kafana ha. Ha.
Çok iyi duruyor kız ya.
İyi iyi. Ha.
Come to Habibi.
Getir onu yapacağım, getir. Gel bak.
Şu Urfalı kuşusu yapmamız lazım.
Ver. Ana.
Şey, Mardin'e hoş geldiniz.
Mardin'e. Nereye çeviriyor? Şey Cem Yılmaz düğünde çeviriyor ya.
Daha önce yaptım mı?
Ha, şimdi
Urfalılar iki. Biz ki Suriyeli olduk anasını satayım. Hiç bünye alışmamış. Hayır abi, bu Kureyş kabilesi ya. Ya gitme, tırpan yapmaya mı geldim güneşin önüne ya?
Dur bir dakika, dur dur. Haber. Sevişecekmiş sanki şeyini açıyor. Duvarını açıyor.
Asi oldu be. Come to Habibi. Ya Allah.
De uçsana. Nereye gideceksin?
Hadi.
Hadi ya.
Tam.
Öy Allah.
Come.
اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر اسمر يا معذب دلالي شوف بعينك وارحم حالي. يا
Hayat çok güzel.
<laughs> Türkiye cennet, Türkiye otogar nerede otogar?
Türkiye cennet. Sen ver. Saç ektireceksin mi?
<laughs> Saç ektirmiş güneş değmesin diye peşime alıyor.
<laughs>
<laughs> Taksim'den yeni çıkmış.
Of.
Karavanı kes.
Of. Abi nereye geldik ya biz ya?
Karavan mı bu ne böyle? Yine Amerikalılar mı burada?
Evet.
Plaka, plaka Samsat plakası.
Amerika. Almanya.
Ben bundan sonra Türkçe konuşmuyorum.
Şu dayıya bak Allah aşkına.
Ya bu dayıları bir trolleyelim, çek.
Bu dayı senden daha, bu dayı senden daha iyi Arap.
Daha... <laughs>
Sen mi Arapsın dayı?
Dayı çektin mi?
Dayı.
Dayım daha çok ara. O da bizim akraba.
Dayı senin aa dayı nasıl burnun var ya maşallah.
يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. جنو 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 أتمنى.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Ehlen sehlen. Kulli mafi. Selam. Şu an buradayız.
Şu, şu an buradayım da. Neresin, nerenin burasındayım yani?
Ulan burada yap.
<laughs> Yapay zeka nasıl okuyacağım?
Sınav, sınava gireceğim gibi Büyük değil.
<laughs> YÖKDİL yapıyor mu?
Ondan sonra bir Farabi.
ÖSYM. <laughs> Sonra bir Mevlana. Bakacaksın işine Marmara Üniversitesi terk. <laughs> Sonra tamamım. <laughs> Nemrut'un müteahhiti benim arkadaşlar.
Firma.
Taşeron firma da Mahmut. <laughs> Yüklenici firma.
Ya yapmıyoruz be.
Ya çıkmıyoruz be abi.
Çıkmıyoruz be.
Geldiğimize değdi be.
Evet, yapmıyoruz ya.
Görüntü çok güzel. Görüntü çok güzel be.
Gelmiyoruz güzel abi. Bir deneyim.
Bir uzanayım ya. İyiler ya. Sıcak sıcak.
Çek çek.
İzle. Anlatsana Nemrut neden ben? Habibi. Ya habibi kulli mafi. <laughs> Sıcak la.
Esmiyor, esmiyor. <laughs>
Bakayım. <laughs> Çok.
Buranın mevzusu bir yer kazılıyor, bütün taşlar oraya doğru yığılıyor. O yüzden kazılmıyor burası. Aslında güzel de hani böyle bir daha kolay çıksa, daha kolay böyle ne bileyim. Ulaşım daha kolay olsa daha iyi olur.
Değil mi?
Evet. Gerçekten bayağı yordu yani yol biraz.
Yol kötü.
Hani bir sporcu olarak. Yol biraz yordu yani bizi. Aslında havadan olabilir. Oksijen seviyesi biraz az ya.
Ama en iyi saatteyiz.
Evet.
Öğlenin on ikisi.
Yani on ikisinde gün, güneşi görmeye geldik.
Öğlenin on ikisi. Güneşi gör.
Gün batımı değil ama. Ne gün batımı ne gün doğumu.
<laughs> Ne günde o.
Günün ortası.
<laughs>
<laughs> Güzel. Ee, akşama kadar buradayız bu arada.
Mangal yapacağız.
Mangal yapacağız şimdi şurada. E, saç kavurma da olabilir.
Antiokosta biberleri doğrayacak.
Evet. Rüzgar saatte yüz elli beş kilometre hızla hareket ediyor. Şurası.
Çok rüzgar var. Sinüziti olan, astımı olan. Onlara tavsiye etmiyoruz. Çok rüzgar var. Acayip her yer rüzgar.
Basur olan da gelmesin.
Basuru olan da gelmesin, çıkamaz bu yokuşu. Şimdi gölge, rüzgar esmeyen bir yer bulduk. Orada oturuyoruz. Vaziyet bu şekilde.
Buradaki dersleri niye doldurmamışlar?
Derzleri usta işçiliği kötü ya.
Bu nasıl işçilik ya?
Anonimdir ha.
Anonim. Söyler misin? Senin anonim.
<laughs> Anonim işçilik buraları.
<laughs> Abla bir küfürlü konuşuyor.
<laughs>
Kral bunu niye kısmadın? Fotoğrafı bak. Fotoğrafa bak.
Ne olmuş?
Çok rengarenk çıkmış.
Kötü mü?
Tamam bir, bir iki tane de renkli çıksın. Sonradan kısar.
Ben peşmerve gibi bulmuşum lan.
Sen buraya <laughs> bomba patlatmaya geldin.
<laughs> Sonra canlı bomba git, tövbe yarabbi. Çok rüzgar var, başımız ağrıdı.
Canlı bomba. Allahu Ekber diye bir bağır herkes.
Din.
Abi deli misin?
<laughs> Bombası da bu.
<laughs> Öyle bir şey yok, atiye matiye yok buralarda.
Atiye çekmiş gitmiş.
Bir biz bir taş. Turist bile yok. Kimse yok.
Bir de şu keltoş var.
Bir de bir keltoş güvenlik var. Videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.
Kadın. Bitti.